Lerine de çalışacağız. Arkadaşlarımızın çalışmalarının kaldığı yerden devam edeceğiz. Ben dahi olmasam devasa bir azim ve kararlılıkla doğuda, batıda, kuzeyde ve güneyde arkadaşlarımız var. Azim ve kararlılıkla mücadelemiz baskının, tutuklamanın, ayrımcılığın ve ırkçılığın olduğu her yerde karşı olacağımızı, bu inançtan asla ve asla caymayacağımızı bir kez daha kamuoyuna duyurulur.
Bijî berxwedana zindana.
Bijî berxwedana zindana. Bijî berxwedana zindana. Kürt halkına, barışçıl halklara sadist bir şekilde yaklaşan gün gelecek, Kürt halkına minnettar olacağı günleri de göreceklerdir. Hiçbir millet Kürtler kadar zulüm görmedi. Hiçbir millet de Kürtler kadar zulümlerle dayalı, Kürtler kadar barıştan yana olmadı. Çözüm sürecinin arayışında Cizre'de ellerini kana bulayan, nefesleri kan kokan, gözlerinden kin ve nefret fışkıranlar döktükleri kanda elbet bir gün boğulacaklardır. Bizler gözaltı, baskı ve tutuklamalardan korkmuyoruz. Bunlara rağmen tek taraflı dahi olsa huzur ve barış ortamını getireceğiz. Mutlaka ama mutlaka bir gün başaracağız. Duyarlı her kesime ve kamuoyuna duyurulur. Halkların Demokratik Partisi Değirmenönü temsilciliği.